Dur yavaş. Ama amcam sıkışmasın bak.
Yok yok, bir şey olmaz.
Altına bir taş koyuverseydi şöyle şöyle gitmez.
Dur.
Taş yok ki.
Haydi. Allah. Allah. Bir daha. Haydi. Yavaş. Dur. Dur gel. Yavaş yavaş. Gel amca. Gel amcam gel. Gel amca. Ayağı sakat amcam. Gelin destek verin.
Araba devrilmiş bir de.
Bir ambulans arar mısınız? Sakin ol. Dur sakin ol. Sakin ol. Çıkabiliyor musun? Sıkıştın da elini verebilir misin bana? Dur. Bekle amca. Bekle amca. Ver elini amca. Dur amca dur. Dur. Sen bekle, ben şuraya bir ilişkisini keseyim. Şu gazın şu akünün ilişkisi. Ağrısı var mı?
Nasıl gider?
İyisin değil mi?
Zor gider. Patlak lastiğin yanına koyacağım bu arabayı.
Ver bakayım.
Zorlar neresi patlak? Patlak lan bu.
Çok iyi insanımızsın. Eşin oluyor. Allah razı olsun.
Sen ayağın sakat, sen niye biniyorsun amca lan?
Zaten gücün yürüyor.
Zor yürüyorsun.
Köylümüz.
Ama gayri güçten düştün artık.
Ha, tanıyorsun. He, şimdi görünce tanıdım. Arabadan çıkınca.
Bak ölümden döndün. Allah göstermesin, şuradan geçmesek arabanın altında öyle kalacaksın ama. Dikkat et gayrı binme bu arabaları, tamam mı?
Lastik patlamış da yani. Anladın mı bu arabayı?
Abi ambulans geliyor, siz tanıyorsunuz, köylüsünüz, doğru mu?
Tamam. Sağ ol.
Ben de Niğde'den itfaiyeciyim.
Teşekkürler.
Geçerken gördüm.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Tüpünü kapattım abi. Aküyle şeyini kestim. Tamam hadi selamünaleyküm, geçmiş olsun cümleten. Hadi selam.
Hadi Allah razı olsun.